Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün her zamankinden farklı bir video ile karşınızdayız. Oyamıza başlamadan, daha doğrusu videomuza başlamadan önce ufak tefek hatırlatmalarımız var. Rutin hatırlatmalar bunlar. Onları yapalım ve ardından videomuza geçeceğim. Ekranın sağ alt kısmında gözüken abone ol yazısına tıklayarak bizlerin kanalına ücretsiz olarak abone olup her hafta yayınladığımız 3 örnekten böylece haberdar olabilirsiniz. Kanalımızdan bildirimleri açmayı unutmayarak tabii ki. Onun dışında ekranın üst kısmında gözüken www.iğne-oyalari.net üzerinden ve resmi web sitemizdir. Tüm örnek arşivimize ulaşabilirsiniz. Onun dışında bizlere ulaşmak için videonun alt yazılı açıklama bölümünde bulunan Instagram ve Facebook hesaplarımızın linklerine tıklayarak bizlere mesaj yoluyla ulaşıp herhangi bir oyanın yapımında yardım veya istek yapabilirsiniz. Diğer takipçilerimiz gibi ve hatırlatmalarım bittikten sonra şimdi oyama başlayacağım. Bakın bugünkü videomuzda farklı bir konuya değineceğim. Yazmanın kenarını nasıl kıvırarak zürafa yaptığımı çok çok kez sordunuz. Şimdi bunu biraz konu edineceğim. Size yardımcı olmaya çalışacağım elimden geldiğince. Sorularınız olursa onun dışında yorum kısmından sorularınızı yöneltebilirsiniz. Ben yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Şimdi 21 numara tığ kullanacağım gördüğünüz gibi. İpimi hazırladım. Herhangi bir yazma aldım. Ve bakın fazladan da bir tane sıradan bir dikiş ipim var. Bu neye lazım olacak birazdan göreceğiz şimdi. Bakın yazmanın ters yönü kendime doğru. Zürafanın tığda yapılanını göreceğiz. İğne ile yapılan zürafayı farklı bir videoda size göstereceğim. Oyalarımız nasıl olur? Bakın yazmanın dediğim gibi ters yönü kendime doğru, düzü diğer tarafa doğru. Oyam, bakın şimdi zürafa yaptığım zaman sağdan sola doğru işleyeceğim. Oyamı yapmak istediğim oya ise şu şekilde ters çevirerek oyanın ve yazmanın düz tarafından, zürafanın düz tarafından yapacağım. Şu şekilde. Yani tamamen diğer yönden. Şöyle ben başlayayım. Bakın şöyle bir konu da var. Yapmak istediğiniz oyanın zürafa sayısı, zürafanın zincirinin sayısı farklı olabilir. Önceden oyanızı seçip ona göre yazmanın kenarına zürafa yapmanız daha doğru olacaktır. Hani bazı oyalarda ikişer adet zincirden zürafa daha uygundur. Bazı oyalarda ise üçer adet zincirden daha düzgün olur. Bu konuyu dikkatlice yani analiz yaparak zürafanıza başlamanız daha doğru olur. Ben şimdi ikişer adet zincirden nasıl yapılır onu göstereceğim. Gerekirse sonunda da birkaç tane de üçer adet zürafadan zincirden gösteririm. Şimdi herhangi bir oya ipliğiyle şu şekilde ilmek alıyorum.
Bir zincir çektim ve bakın yazmanın dediğim gibi ters yönü burası. Kendime doğru tutuyorum. Şöyle kenarından kendime doğru kıvırmaya başlıyorum. Kıvırdığım noktadan şöyle bakın içinden değil ama nasıl göstereceğim ben, bakın. Kıvırdığım nokta, kıvırdığım hani payın etrafından, yani bu kıvrılan kısmın içinden değil de arka tarafından geçireceğim tığımı. Geçiriyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Başlangıcımız oldu. Şimdi 2 adet zincir çekiyorum. Yine kıvırıyorum. Bakın her zürafanın ardından yazmayı tekrar tekrar kıvırıyorum. Kıvırıp fazla mesafe bırakmadan bir adet zürafa. Yeniden 2 adet zincir ve kıvırıyorum. Dediğim gibi her zürafanın ardından kıvırıyorum yazmanın kenarını. Yeni bir zürafa. Ve böylece devam ediyorum. Dediğim gibi oyanızın hangi model olduğunu daha önceden seçerek 2 ya da 3 adet zincirden bir sıra zürafa yapmanız daha doğrudur. Ve bu şekilde örmeye devam ediyorum. Yazmanın tersi bana doğru, oyanın bakın bu şimdi sağdan sola doğru örüyorum. Daha sonra oyayı ise çevirerek, onun da başlangıcını belki size gösterebilirim, belli olmaz. Oyayı ise böyle çevirerek bu yönden, tamamen ters yönden öreceğim. 2 adet zincir ve bir zürafa. Şimdi burada size göstermek istediğim nedir? Bakın yazmamın kenarı fazla delinmedi. Hatta hiç delinmedi gibi. Bunun püf noktası nedir? 2 adet zincir çekeyim, size göstereceğim. Kıvırıyorum. Yazmanın kenarına hatta mümkün oldukça fazla da kıvırmamakta yarar var. Daha kibar olur. Bakın çok az kıvırıyorum. Yani kenarı içeri geçecek kadar. Ne kadar çok kıvırırsam oyam o kadar kaba olur. Şöyle beyaz yapayım, daha iyi görürsünüz belki. Evet bakın. Delinip delinmediğinde şöylece tutarak göstereyim. Hatta delindikten sonra oldu ki yani yaptığınız zürafalarınız, yazmanızın kenarı delindi. Bunu nasıl telafi edebiliriz? Şu şekilde bakın. Bu oyayı şöyle alır bir kere, yani dizinizin üzerine koyarak veya bir yastığın, bir iğne veya bir tığ yardımıyla, fakat tığın şu bakın şu kısmına değil de ters tarafından şöyle bu ilmekleri bu şekilde hafifçe iteleyerek delikleri kapatabilirsiniz. Bu da bir tüy olabilir. Şimdi kıvırıyorum. Bir bakın geçiriyorum tığ içinden fakat yazmayı çekmiyorum. Ve sık iğneyi yaparken bakın yazmayı iki parmağımın arasında tutuyorum. Ve sık iğnemi öyle yapıyorum. 2 adet zincir.
Yine dediğim gibi her zürafanın arasında kıvırıyorum. Tığımı geçiriyorum fakat bakın böyle yapmıyorum, yani fazla çekmiyorum. Çekersem ve şöyle örersem, yani yazmayı hiç doğru düzgün tutmadan bakın delik oluştu. Delikleriniz bundan olur. İki tane daha zincir. Her defasında mümkün oldukça yazmayı sabit tutmaya gayret göstererek zürafalarımı yapıyorum. Ve böylece devam ediyorum. Şimdi bazı yazmalar bir yönden veya diğer yönden, mesela bunun şimdi bu yazmanın düzü tersi belli. Neden? Yazılarından, çiçeklerinden belli olur yani bu. Fakat tek renk yazmalarda mesela bu sorun olabilir. Hangi yönü doğru, hangi yönü ters, bunu tahmin etmek biraz zordur. Bu kolaylıkla kıvrıldı şimdi bu yazma. Fakat kıvrılmadığı takdirde nasıl yapabilirim? Kesip kenarlarını örmeyi deneyebilirsiniz. Mesela çok az biraz keserek aynı hizada öyle deneyebilirsiniz. Ama yine de kıvrılmasında zorluk çekerseniz şu şekilde herhangi bir oya ipliği rengine yakın olacak şekilde yazmanın aynı renkte olabilir. Yani kıvrıldıktan sonra gözükmemesi şartıyla şu şekilde bakın herhangi bir dikiş ipi alıyorum. İpimi içinden geçireceğim şimdi kıvırdığım kısımları. Böyle. 2 adet zincir çekeyim ve göstereyim size. Şimdi ipimi alıyorum. Bu başlangıcında, yani buradan keseceğim daha sonra bu ipi. Şu şekilde iple birlikte yazmayı kıvıracağım ve göreceksiniz ki kendiliğinden zaten yazma kıvrılacaktır. Şöylece. 2 adet zincir ve bakın ip içinde gidiyor, yani ilerleyecek bu şekilde. İpin yardımıyla yazmanız daha çok çok daha kolayca kıvrılacaktır. Böylece ben biraz daha devam edeyim iyice görmeniz için. Bakın dikiş ipi aynı renkte olmayabilir. Ben birkaç kez normal sıradan oya ipliğiyle de yazma kenarı kıvırdım. Onunla da olur. İlle de dikiş ipiniz yoksa sıkıntı yapmayın. Normal bir iple de yazma kenarını kıvırabilirsiniz. Ve bu şekilde ikişer adet zincirden yazmanızın kenarını oyanın zeminini hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi küçük küçük güzel kibar bir sıra zürafa oluşuyor ve hiç delik olmadı. Neden? Dediğim gibi bakın tekrar söylüyorum. Şu şekilde kıvırıyorum. Tığı bakın kıvırdığım kısmın içinden değil arkasından, yani etrafından tığ geçiriyorum. Ve iki parmağımın arasında yazmayı sabit tutuyorum. Sabit tutarak sık iğnemi örüyorum. Bu sabit tutma olayı delikleri önlüyor aslında.
Böylece devam ediyorum. Şimdi ben ikişer adet zincirden gösterdim. 3'er adet zincirden nasıl olur? 1, 2, 3 fark eden bir şey yok. Çok hafifçe mesafeyi biraz daha çoğaltırız. Tek fark eden konu budur. Dediğim gibi oyasına, yani oyanızın modeline göre bu sayı fark eder. O yüzden öncelikle oyanızı seçerek yazmanızın kenarına zürafasını öyle yaparsanız daha uygun olur. Yani zürafayı yapıp daha sonra buna bir oya uydururum derseniz zürafa sayısı denk gelmeyebilir. Olur tabi, illaki uyan bir model bulunur ama zorluk çekmektense seçerek yapmanız sizin için zaman kaybı önlemiş olur. Şöyle devam ettim bakın. Şimdi bugünkü konumuz buydu. Zürafa nasıl yapılır? Yazmanın kenarı düzü tersi nasıl olur? 21 numara tığ kullandım. Şunu da söyleyeyim. 21 değil de 22. Tığ kalınlığı neden fark eder? Onu da söyleyeyim. Kalın iple kalın tığ kullanılır. Neden? Daha kolay örülmesi için. İnce ipiniz olur. Yine 21 numara tığ kullanabilirsiniz benim yaptığım gibi. Fakat ince tığ kullandığınız zaman o oyanız daha küçük, yani ne kadar ince tığ kullanırsanız oyanız o kadar küçük düşebilir. Bunu göz önünde bulundurun. Onun dışında dediğim gibi yazmanın tersini kendinize doğru, düzünü de diğer taraftan tutarak başlayacaksınız oyanıza. Zürafanıza pardon. Zürafayı bu şekilde sağdan sola doğru örüyoruz. Çevirip tüm zürafalar bittikten sonra başa geleceğiz. Geldikten sonra nasıl yapıyoruz? Buradan herhangi bir zürafadan başlayarak bu yönden öreceğiz. Böylece yazmanın düzü de oyanın düzü de bu yöne denk gelecek. Evet, şimdi böylece bakın zürafayı yapacağız. Şimdi köşeyi merak eden arkadaşlarımız olur. Ben hemen şimdi köşeyi göstereceğim size. Evet, şimdi köşeye başlıyorum. Kafanızda herhangi bir soru işareti kalmaması için tamamen onu da sıfırdan sizin yanınızda yapacağım. Şu şekilde bakın yazmamı aldım. Ters yönü kendime doğru tekrar söyleyeyim. Ve kıvırıyorum. Ve kıvıramıyorum. Dediğim gibi hiç zaman kaybetmiyorum. İpimi alıyorum. Dikiş ipini bakın. Fırsat olduğunda gösteriyorum sizlere. Kıvrılmadığı takdirde zaman kaybetmektense şu şekilde bir iple yazmanın kenarını siz de kıvırabilirsiniz.
Evet, başlıyorum. Bir sık iğne. Bakın şimdi ikişer adet zincirden göstereceğim sizlere bu işlemi. Böylece köşeye gelene kadar ikişer adet zincirden bir sıra zürafa örüyorum. Bakın köşeye gelince biraz daha zor olur çünkü yazmayı tutmak için payımız kalmıyor. Şöyle iki tane daha bir tane daha yapabilirim. Ve sanırım bakın yazmanın kenarında ne kadar mesafe kaldı. Çok az bir mesafe. Bunu size nasıl göstereyim? Bakın tığı yanında tutarak şu şekilde sapını tutarak ben size ölçü vermeye çalışayım. Yaklaşık yarım santim bir şey kaldı. Şimdi köşeye geldim. İp var içerisinde. Köşeleri iple kıvırırsanız sizin için daha kolay olabilir. Şimdi şöyle kıvırıyorum. Fazladan fazladan kıvırıyorum. Bu daha sonra toplanacaktır. Şu şekilde kıvırdım. Burayı mümkün mertebe tutuyorum elimle. Ve şekliyle birlikte bakın yazmayı çok dikkatlice tutuyorum. Bırakmadan. Devam ediyorum zürafalarımı yapmaya ve ne kadar tutsam da tekrardan düzgün olması için yeniden kıvırıyorum. İkişer adet zincir tekrardan ve yine kıvırıyorum. Dediğim gibi köşelere gelince ip ile birlikte kıvırırsanız yazmanızın kenarını sizin için daha kolay olacaktır. Bu bir aslında kolaylık, büyük bir kolaylık. Ayrıca ipin yazmanın kenarını düz tutmasını da sağlıyoruz. Bu şekilde yazmanızın kenarında dalgalanmalar olmadan zürafanızı da örmüş olursunuz. Ve bakalım köşemize şimdi. Evet. Böylece kare bir köşe oldu. Gayet de düzgün oldu. Şimdi çevirelim. Bakın burası dediğim gibi tersi. Çevirince düzü burası. Oyayı bu yönden öreceğiz. Tersinden. Evet, köşeyi de gösterdik. Aklınızda kalan herhangi bir soru işareti varsa, merak ettiğiniz konular varsa önümüzdeki videolarda işlemeye çalışırım. Lütfen yorum kısmından veya sosyal medya hesaplarımızın üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Videonun alt kısmında linkleri mevcut. Facebook ve Instagram hesaplarımızın dediğim gibi. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı da unutmayın. Bizlere destek olmak için eleştirilerinizi de bekliyoruz tabii ki. Bu hafta sizlerle yazma kenarının yapılışını, zürafanın yapılışını ve diğer tüyoları paylaştık. Şimdilik bizden bu kadar. Haftaya yeni bir videoda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları dileriz sizlere.